Biz insanlar hangi güç ve kuvvet ile Allah'ın bize vermiş olduğu sistemi değiştirmeye çalışıyoruz ve bunu korkmadan yapmaya çalışıyoruz? Neden bu insanlar hala Allah'ın bir olduğunu ve bütün sistemin içerisinde kendi kudretinin olduğunu düşünmeyip de ben yapıyorum ve ben bu sistemi değiştiren ilahım şeklinde düşüncelerini bırakmıyor? Geçmişe neden bakmıyor? O örnekler bizlere sunulduğunda niye bu gözlerin önüne perde çekiliyor? O perdeler nefsinizin size vermiş olduğu sadece yalan bir göstergedir. Bir perde, öyle bir perde ki siz okuduğunuzda onu anlamayacak bir göstergeyle size anlatır nefsiniz. Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi ve birçok kavimler Allah'a isyan ettiler ve hangi biri kazandı? Hangi biri günahlarının arkasından yürüyüp de Allah'a karşı zafer kazanabildi? Allah'ın tek olduğunu bilip de bu zamanda hala onun sistemine karşı gelen zavallı insanlar mevcut. O zavallı insanlar hangi kudret ile bu dünyaya geldiklerini düşünüyorlar? İyice düşünsünler, iyice anlasınlar. Her şey Allah'ındır ve Allah ne arzu etmişse her şey o şekildedir. Kimse Allah'ı yenemeyecek, kimse Allah'ın nurunu söndüremez. İstedikleri kadar konuşsunlar, istedikleri kadar denesinler. Her zaman Allah'ın nuru olacak, her yerde Allah'ın cemali olacak. Geçmişte yok edilen kavimler Allah'ı yenmek için kendi kendilerine oynadılar, kendilerini oyaladılar. Sonları ne oldu? Yok oluş. Ad kavmi rüzgar ile yok oldu. Bu rüzgar uzun sürelerce devam etti. Yedi gün sekiz gece olarak söylenir. Öyle bir rüzgar ki devamlı geliyor, devamlı etrafı kurutuyor, ekinlikler kuruyor, sular kuruyor, her yer kuruyor. O rüzgar insanların cildini bile kurutuyor. Öyle bir rüzgar ki bu. Özellikle Allah'ın o kavmin üzerine gönderdiği bir rüzgar. Peki bu yok oluşlar nasıl oluyor? Allah'ın kudretinde kimler bu gücü kullanarak o kavimleri yok ediyor? İşte Allah'ın sistemi Ve onun sunmuş olduğu güçlü kulları neticesinde o kavimlerin yok oluşları gerçekleşiyor. İşte o yok oluş bir teknoloji ve bir sebeple olduğu için bizler bugün Kur'an'ı okuduğumuzda evet bu şekilde yok edilebilirler şeklinde düşünebiliyoruz. Mevsimler bu zamanda kontrol edilebiliyor. Rüzgarlar çıkarılabiliyor. Ve bunlar konuşuluyor. Demek ki bu konuşulanlar şu an mevcutsa öyle bir güç var ki Allah'ın kulları büyük bir teknolojiyle o kulların üzerine sıkıntı göndererek yok olmasını sağlıyor. Ad kavmi de bu şekilde yok oldu. O teknoloji dünyanın dışında kalan, siz ne derseniz deyin, uzay gemisi deyin, ne, nasıl düşünürseniz düşünün. Biz uzay gemisi olarak düşünelim. Çünkü dünyaya gelişler ve gidişler ancak o teknolojiyle gerçekleşiyor. Allah'ın nizamında onun konseyine bağlı olan uzay gemisi teknolojisiyle Ad kavmin üzerine o rüzgar verildi. O teknolojinin vermiş olduğu kuvvet kavim yok olana kadar devam etti ve en sonunda kavim ne su içebildi, ne yemek yiyebildi, ne yaşayabildi. En sonunda yok olup gitti. Semud kavmi de aynı şekilde bir deprem ile yok edildi. Depremin olması için bir sebep gerek. İşte bu Allah'ın özel kullarının, kainatı kontrol eden kullarının Semud kavmine göndermiş olduğu sıkıntıyla gerçekleşti. O ise aynı şekilde teknolojik bir uzay gemisinden gönderilen bir frekansla dünyanın titreşimini sağladı. Semud kavminin bulunduğu yer sadece deprem yaşadı ve Semud kavmi olduğu yerde çöktü kaldı. Lut kavmi. Lut kavmin üzerinden gökten ateşler geldi, taşlar yağdı. Bu taşlar durup dururken yağıp gelmeyecek. Bir sebep gerekir. İnsanlar bunu düşünmesi gerekir. Allah öyle bir sistem sunuyor ki bizlere. Kainatı yöneten konsey var. Direkt Allah'ın kurallarına bağlı olan bir konsey. İşte bu konsey Allah'ın nizamını biz insanlara sunuyor. Onların vermiş olduğu yoldan biz yürüyoruz.
Lut kavmi o yoldan çıktı ve üzerlerine gökten taşlar, sıcak taşlar yağdı. Yok etti. O taşlar ne? O taşlar gönderilen roketler, füzeler. Hepsi teker teker sayılıdır. Ayetlerde bahsedilir. Her kötünün üzerine teker teker taşlar sayılıdır. İşte o sayılı olanlar belli. Roketler, uzay gemisinden gönderilen roketler ve füzeler. Teknoloji olmadan bu durup dururken olmaz. Ne Hazreti Nuh tufandan kurtulurdu, ne Hazreti Musa asasıyla dokunup denizleri yarabilirdi. Gidin deneyin, asanızı dokunun bakalım. Denizi yarabilecek misiniz? Biz Hazreti Musa değiliz diyeceksiniz elbette. Ama Hazreti Musa'nın Musa olması için bir destek gerekir. O destek ise Allah'ın kudreti altında nizamı yürüten kullardandır. Hazreti Musa asayı denize dokunduğu anda o kendiliğinden yarılmadı. Gökyüzünden gelen kudret ile birlikte, teknoloji ile birlikte açıldı. O bize sadece örnek olsun diye o şekilde bahsedildi. Asa dokunduruldu ve deniz yarıldı. Evet, Hazreti Musa'nın mucizesi bu. O sebep kılındı. Sen dokun, biz yaracağız dediler. Dokundu ve deniz, Kızıldeniz ikiye yarıldı. Lut kavmi roketlerle yok edildi. Semud kavmi deprem ile yok edildi. Yapay bir deprem ile yok edildi. Ad kavmi de yapay bir rüzgar ile devamlı üzerlerine kavim yok olana kadar gönderildi. Ses ile gelen sıkıntılar da mevcut. Ses ile yok oluş nasıl olur? Bir frekans. Çok ince bir ses ayette söylenir. Bir çığlık sesi geldi ve kurumuş ot parçası gibi kaldılar. O çığlık sesi öyle bir ses ki çok ince bir frekans, çok ince, kulakları parçalayacak türden. O sesi duyduğunuz anda birden yere yıkılırsınız. İşte bu şekildedir. Bir teknoloji, bir sebep olmadan boşu boşuna o sesler gelmez. Dünyayı ve kainatı yöneten bir konsey var. Bu konsey Allah'ı temsil eden konseydir. Biz Allah'a dua ederiz. O konsey ise o kabulü yöneten ve güçlü bir konsey olarak bizlerin dualarını gerçekleştiren konseydir. Biz yine Allah'a, tek olan ilaha duamızı ederiz. Allah'ı temsil eden konsey ise onu kabul eder ve bizlere destek olur, yardımcı olur. Peygamberleri de onlar seçer. O şekilde sistem yürür. Çünkü onlar Allah'ın sistemini bilen ve Allah'ın nizamında yürüyen kullardır.
Fil vakasına bakalım. Kabe'yi yıkmak için gelen ordular var. Büyük filler var. Kimse karşı koyamadı. Kim karşı koydu? Allah ve onun konseyi. Ebabil kuşları geldi, onların üzerine pişmiş sanki tuğladan parçalar atarmış gibi taşlar bıraktı ve kavim, o kavim yok oldu, ordular yok oldu. Şunu düşünmeniz gerekiyor. Ebabil kuşları burada bize örnektir. O da teknolojiktir. Çok güçlü bir teknolojik uçaklardan bahsedilir aslında. Ebabil kuşları bunlardır. Normal kuşlar taş alıp da ağızlarıyla bırakıp da olacak işlerden değil. Elbette Allah isterse o kuşa taş aldırır, bıraktırır. Ancak o öyle bir sistem ki o kavim kurumuş yaprağa döndü orada. Ezilmiş yaprağa döndü. Teknolojik uçaklar geldi. Uzay gemisinden zaten bağlı o uçaklar. Oradan gelip bütün orduyu yok etti. Üzerlerine bombalarını attı. Attığı gibi zaten ordular yok oldu, bitti. Allah'ın kudreti bu şekilde geldi ve çekildiler. İşte fil vakası bu şekilde gerçekleşti. Nemrut'a gelelim. Nemrut'un burnuna sivrisinek kaçtı ve bütün şehir sivrisineklerle dolu. O sivrisinekler durup dururken nereden geldi? Bir düşünün. Elbette o sivrisinekler özel olarak o kısma doğru verildi. İbrahim peygamber kavmini, ona inananları alıp uzaklaştı ve sadece oraya in- inkarcıları bıraktı. İşte orada inkarcılar kalması sebebiyle yine bir teknolojik sistem ile o sinekler oraya yönlendirildi. O sinekler ise bildiğimiz sivrisinek değil. Öyle bir sinek ki bu insanları da sıkıntıya sokan, onları ısıran, yiyen, parçalayan, her şeyi yok eden öyle bir sinek. Özellikle oraya doğru yönlendirildi ve Nemrud'un burnundan içeri kaçıp ne yaptı? Beynini yemeye çalıştı. Baş ağrısı yaptı. İşte bu şekilde düşüneceksiniz Allah'ın nizamını ve kudretini. Allah'ın nizamı ve kudreti sadece durup dururken olmaz. Bir sebep doğrultusunda olur. Kavimlerin üzerine rüzgar geldi. Nereden geldi o rüzgarlar? Kendi kendine gelmedi. İşte Allah'ı temsil eden o konsey teknolojiye hakim olmaları sebebiyledir ki onların üzerine o rüzgarları gönderdi. Şu an teknoloji var. Nasıl ki teknoloji var, rüzgarlar kontrol ediliyorsa onlar da o şekilde devamlı olarak oraya rüzgarları, fırtınayı verdi ve yok etti. Bu şekilde o sivrisinekler de özellikle yaratıldı ve özellikle o insanların, o kavmin üzerine sarıldı. Bu şekilde de o Nemrut yok edildi, kavmi de yok edildi gitti. Böyle düşüneceksiniz Allah'ın nizamını. Hiçbir şey sebepsiz değil. Mobilya yapıyoruz, insanlar elleriyle çalışıyor, akıllarıyla çalışıyor. Siz hiç düşünmez misiniz? Hiçbir şey sebepsiz değil. Allah'ın temsilcileri olan o konsey bizlere Allah'ı bildirir. Allah'ın nasıl bir kudret olduğunu bildirir. Bizlere düşünün der. Bizler düşünürüz, idrak ederiz, böyle biliriz. Kavimlerin yok olması bu şekilde gerçekleşti. Allah'ın kulları, o özel kulları, uzay gemisine de hakim olan kulları istedikleri zaman o rüzgarı yönlendirebiliyorlar. Dokunuş gerçekleşiyor. Şu an peygamber olmadığı için dokunuş yapılmıyor. Kıyamete kadar insanlar devam edecek. Kıyametten sonra yeniden dirilişle hesaba çekileceğiz. Kanalıma abone olup yorum yazmayı ve takip etmeyi unutmayın. Diğer konularda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.